macOS Sonoma ile birlikte gelen 15 yeni mükemmel özellik. Mac'inizin bildirim merkezine ekleyebildiğiniz widget'ları artık masaüstüne de ekleyebiliyorsunuz. İster bildirim merkezinden istediğiniz widget'ı sürükleyip masaüstüne bırakarak ekleyebilirsiniz. İsterseniz de bildirim merkezinin en altındaki araç takımlarını düzenleye seçip buradan istediğiniz widget'ları yine masaüstüne sürükleyip bırakarak ekleyebilirsiniz. Solda uygulamaları seçerek tek tek uygulamalara ait widget'ları da seçebilirsiniz. Veya en üstteki tüm araç takımlarından istediğiniz widget'ları buradan tek tek görerek seçebilirsiniz. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Geriye yine bildirim merkezine bu şekilde widget'ları geri de ekleyebiliyorsunuz. Kaldırmak isterseniz de ister sağ tıklayıp araç takımını sil diyebilirsiniz. Veya yine araç takımı düzenleye geldiğinde zaten hepsinde kaldırma butonu aktif olacak. Yine bu şekilde de kaldırabilirsiniz. Bir diğer de yine klavyenizden Option basılı iken widget'ların üstüne geldiğinizde buradan eksi butonunu gördüğünüzde bu şekilde de kaldırabilirsiniz. Buradan sağa tıklayıp araç takımını düzenle dediğinizde hemen gördüğünüz gibi yeni araç takımı geldi. Buradan takvimi seçip daha büyük birini ekleyebilirsiniz. Yine bunun üzerinde de sağ tıklayıp büyük, küçük, orta, çok büyük diye bu şekilde ayarlayabilirsiniz widget'ınızı hiç kaldırıp tekrar eklemekle uğraşmamak adına. Buradan tıklayarak direkt de ona ait uygulamaya gidebilirsiniz. Farklı bir uygulama açtığınızda widget'lar gördüğünüz gibi arkada sönük olarak kalır. Tamamen saydamlaşır ve koyulaşır. Şu şekilde ekrana tekrar döndüğünüzde gördüğünüz gibi koyulaşıyor. Bu şekilde widget'ları istediğiniz konuma ayarlayabiliyorsunuz. Yine ekranınızın herhangi bir noktasına sağ tıklayıp araç takımlarını düzenle diyerek buradan da ekleme yapabilirsiniz. Şu şekilde tüm kestirmelerinizi buraya ekleyebilirsiniz.
Çok daha fazlası için abone olabilirsiniz.
Yine buradan kestirmeleri buradan düzenleyebilirsiniz. Kendi isteğinize göre hangi kestirmeler gelecekse bunların içerisinden düzenleme yapabilirsiniz.
Yine bir diğer mükemmel özellik ise birden çok uygulama açık olduğunda artık hızla masa üstüne dönmek isterseniz yapmanız gereken masa üstünde herhangi bir noktaya tıklamak. Gördüğünüz gibi açık olan tüm uygulamaları kenarlara rastgele atıyor ve masaüstünü sizin için tamamen boşaltıp gösteriyor masaüstünü. Bu şekilde masaüstünüzde örneğin yeni bir klasör var ve bunun içini açmak istiyorsunuz. Burada herhangi bir noktaya tıklayıp bu klasörünüzü hızla açıp görüntüleyebilirsiniz. TextSniper'la ister bir resmin içerisindeki bir metni, teksti, isterseniz de bir video içerisindeki tekstleri çok rahat bir şekilde kopyalayabilirsiniz veya bazı kopyalamaya izin vermeyen web sitelerindeki metinleri hızla kopyalayabilirsiniz. Şimdi birlikte bakalım. Sadece %20 indirimle siz de TextSniper'ı satın alabilirsiniz. Ve yine macOS Sonoma ile birlikte gelen mükemmel bir özellik daha. Sistem ayarlarına girin. Buradan masaüstü ve Dock'ı seçin. Ardından sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturalım. Şimdi artık macOS Sonoma ile birlikte gelen masaüstü özelliğinde de artık bu masaüstündeki dosyaları, resimleri, tüm klasörleri saklayıp yani gizleyebiliyoruz. Burada yapmamız gereken hemen altta masaüstü ve sahne yöneticisinden masaüstünü kaldırmak. Artık gördüğünüz gibi masaüstüne geldiğimizde açık, diğer türlü gizleniyor. Tıkladığımızda tüm yeni klasörler, şöyle tüm yeni klasörleri görebilirsiniz. Tıkladığınızda hepsini gizleyebiliyorsunuz. Mükemmel bir özellik. Bunu isterseniz sahne yöneticisinde de açabiliyorsunuz ki şu an açık. Artık sahne yöneticisini açtığımızda aynı şekilde artık isterseniz gizleyip isterseniz açabiliyorsunuz. Eskiden sadece sahne yöneticisinde bu özellik kullanılıyordu. Artık bu masa üstünde de kullanılabiliyor. İkisinden de kapatmak isterseniz ikisini de seçtiğinizde artık ikisinde de her zaman görünür olacaktır. Gördüğünüz gibi artık arka plan her zaman görünür. Arka plandaki dosyalar her zaman görünür olacak. Bunu kaldırdığınızda gizleyebiliyorsunuz. Bir diğer mükemmel özellik ise widget'ları harici farklı bir uygulama açtığınızda tamamen gizleyebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi widget'lar kendi renginde. Siz farklı bir uygulama açtığınızda bu renksiz oluyor, saydamlaşıyor ve sizin dikkatinizi dağıtmaması için. Ama isterseniz masaüstü ve dock ayarlarından hemen araç takımlarında isterseniz sahne yöneticisini seçtiğinizde artık herhangi bir uygulama açtığınızda gördüğünüz gibi widget'lar tamamen ortadan kayboluyor. Bu da yine mükemmel bir özellik. İsterseniz de tekrar bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde sahne yöneticisini kapatıp normal kullanımda da Buradan ekrana tıkladığınızda ister gizliyor. Aynı şekilde masa üstündeki tüm simgeleri widgetlarla birlikte gizleyebiliyorsunuz. Tekrar açabiliyorsunuz. Bu özellik de gerçekten muazzam ve müthiş bir özellik. Evet, macOS Sonoma'nın bir diğer harika özelliği artık Safari'de web uygulamalarını Mac'e uygulama olarak kurabileceğiz. Öncelikle Safari uygulamasını açalım ve örneğin kanalımıza girelim. Ve ardından yapmamız gereken yukarıdan Safari'nin hemen sağındaki dosyayı seçmek ve ardından alta doğru indiğimizde Dock'a ekleyi göreceksiniz. Bunu ekleyin. Artık buradan uygulamanızın ismini yazabilirsiniz. Ve URL'i zaten girdiğiniz şeyin URL'ini otomatik bulacaktır. Siz değiştirebilirsiniz. Ardından ekle diyeceksiniz ve gördüğünüz gibi eklendi. Tıkladığınızda artık bunun bir uygulama olarak oluşturulduğunu göreceksiniz. Şöyle çıkış yapıyorum. Safari'den de aynı şekilde çıkış yapıyorum ki şunu göstermek istiyorum. Safari'yi hiçbir şekilde kullanmadan artık bunu harici bir uygulama olarak kullanabileceksiniz. Ayrıyeten bunu tam ekran olarak da kullanabileceksiniz. Herhangi bir videoyu tam ekranda izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir YouTube uygulaması oluşturdum. Ben kendi kanalımın ismini verdim. Siz de bunu YouTube olarak ayarlarsınız. Burada göstermek istediğim bir diğer özellik de bunun ikonunu nasıl değiştirebileceğinizi göstereyim. Hemen yukarıdan uygulamanın ismine tıklayın ve ayarları seçin. Burada simgeyi göreceksiniz. Bunu seçin. Ardından bu şekilde seçerek hemen değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere değişti. Launchpad'de de değiştiğini göreceksiniz. Şimdi orada da değişti. Peki silmek isterseniz nasıl sileceksiniz? Hemen onu da göstereyim. Klavyenizden Option tuşuna basılı tuttuğunuzda hemen gördüğünüz gibi çarpı işareti çıkar. App Store ve Safari'den oluşturduğunuz uygulamaları bu şekilde silebilirsiniz. Hemen çarpıya tıkladığınızda silmek istediğinizde emin mi çıkar dediğinizde artık uygulamayı silmiş oluyorsunuz. Bu şekilde hızlıca Safari'den diğer uygulamaları da oluşturabilirsiniz. Örneğin Netflix'te aynı şekilde dosya deyip Dock'a ekle diyerek buradan tabii ki burayı silelim. Netflix ekle diyelim. Gördüğünüz gibi Netflix'te eklendi. Artık Safari'yi kapatsanız bile buradan Netflix'te Netflix uygulamasını oluşturup kullanabilirsiniz. Mac'inizde artık harici bir uygulama kullanmadan bir fotoğraftaki arka planı hızla kaldırabileceğiz. Örneğin hemen bakalım. Sağ tıklayın. Hızlı eylemler, buradan arka planı kaldır dediğimizde anında gördüğünüz gibi bu arka planlı, bu arka plansız hızlı bir şekilde kaldırdı. Bunu yapmak için sistem ayarlarına giriyoruz.
Buradan gizlilik ve güvenliği seçiyoruz. Ardından genişletmeler. Buradan Finder'ı seçiyoruz. Ve eğer arka planı kaldır sizde açık değilse bunu açıyoruz. Ve buradan diğerlerini de açabiliriz. Bitti diyoruz artık. Bu şekilde her resmin üzerine gelip sağ tıklayıp hızlı eylemlerden arka planı kaldır dediğinizde gördüğünüz gibi anında arka plan kalkacaktır. Saniyede gördüğünüz gibi arka planlık fotoğrafın kaldırdı. Yine widget'ları buradan renksiz, yani tek renk olarak saydam bir şekilde veya kendi renklerinin şeklinde de ayarlayabiliyorsunuz. Şu an otomatikte, isterseniz tam renk dediğinizde kendi renklerini her zaman burada hiçbir şekilde değişmeyecektir. Ama tek renk dediğinizde uygulama açıkken bu şekilde her zaman, daha doğrusu tek renke seçtiğimiz için, otomatik olmadığı için her zaman tek renk olacaktır. Otomatiği seçtiğinizde de uygulama kullanırken tek renk, uygulama kullanmadığınız durumlarda ise kendi renklerine dönecektir. Bu da yine mükemmel bir özellik. Ve yine macOS Sonoma ile birlikte gelen yepyeni bir özellik, hareketli kilitli ekran. Öncelikle ekranımızı kilitleyelim. Gördüğünüz gibi ekran kilitliyken bizi hareketli bir duvar kağıdı karşılıyor. Gördüğünüz üzere hareket ediyor. Bunu istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Ve hemen giriş yaptığımda ve şimdi göreceksiniz ki masa üstünde hala duvar kağıdı hareket etmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde duracak. Bu da geçiş için muhteşem olmuş gerçekten. Şimdi bunun ayarlamalarını nasıl yapabiliriz? Sistem ayarlarına girin. Ve buradan soldan aşağı inin. Ekran koruyucuyu seçin. Buradan isterseniz macOS ile özdeşleşmiş Sonoma, Ventura ve Monterey duvar kağıtlarını yine aynı şekilde buradan hareketli bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bunun haricinde manzara, şehir manzarası, sualtı, dünya, işte havadan ögeleri karşılaştır gibi ve diğer gibi birçok hareketli duvar kağıtları var. Hemen sağ altta gördüğünüz gibi burada bir video ikonu var. Bunlar bunun hareketli olduğunu gösteriyor zaten. Bunlardan istediklerinizi bakın şu inmiş halde bunu indirmeniz gerekecek. Veya diğerlerini indirmeniz gerekecek. Tıkladığınızda hemen inmeye başlayacak zaten. Buradan istediklerinizi indirebilirsiniz. Örneğin bir tanesini deneyelim. Örneğin bunu deneyelim. Hemen buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi yukarıda Patagonya Gölü olarak inmeye başladı. Şimdi artık ön izleme diyerek Hareketli Patagonya Gölü duvar kağıdını görebiliyorsunuz. Artık kilitli ekran tamamen böyle olacak. Buradan duvar kağıdı olarak da ayarlayabiliriz bunu. Gördüğünüz gibi duvar kağıdı olarak ayarlandı. Ama diğerlerinde hala aynı, sadece bu bulunduğumuz duvar kağıdı değişti. Tamamının aynı anda değişmesini isterseniz bu arada tüm Spaces alanlarında göster derseniz artık hepsinin değiştiğini göreceksiniz. Bilirsiniz. Bir diğeri duvar kağıdına geldiğinizde yine aynı şekilde burada da duvar kağıdını istediğiniz şekilde oluşturduğunuzda sadece bu masa üstünde, yani bu Spaces'te değiştiğini göreceksiniz. Tamamında değişmesini isterseniz bunu seçtiğinizde artık tamamında değişebilecek. Artık buradan açık koy ve otomatik olarak da tamamen sisteme göre kendini ayarlayabiliyor. Dinamik çünkü bunlar. Burada tüm dinamik masaüstlerini görebiliyorsunuz. Artık bunu seçtiğimde direkt otomatik olarak buna değişti. Çünkü her iki özellik de açık. Duvar kağıtları da burada isterseniz renkler vesaire de oluşturabilirsiniz. Çok fazla duvar kağıdı geldi artık. Buradan tümünü göster deyip hepsini indirebilip kullanabilirsiniz zaten. Mac'inizde artık Safari'de de profil oluşturabileceksiniz. Daha önce Chrome'da vesaire farklı tarayıcılarda kendinize ait birden fazla profiller, işte iş profili, kişisel, evde kullandığınız, okulda kullandığınız ait profiller oluşturabiliyordunuz ama Safari'de bunu yapamıyordunuz. Artık macOS Sonoma ile birlikte Safari tarayıcısında da birden çok profil oluşturabileceksiniz. Öncelikle Safari'ye girelim. İsterseniz ayarları seçip buradan da yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Buradan profilleri seçebilirsiniz. İsterseniz de yine Safari'yi seçip buradan profil yarat diyerek de aynı yere ulaşabilirsiniz. Ardından profilleri kullanmaya başlayın deyin ve kendinize bir profil adı oluşturun. Ardından bir sembol seçebilirsiniz. İsterseniz 3 noktaya tıklayarak buradan daha farklı semboller de seçebilirsiniz. Kendinize göre bir renk oluşturun. İstediğinizi oluşturabilirsiniz. Ardından bunun için yeni bir yer işareti klasörü de oluşturabilirsiniz. Var olan bir klasörü de kullanabilirsiniz. Yani farklı profillerde aynı klasörünüzü kullanabilirsiniz. Ama hepsinde farklı olsun derseniz de yeni bir klasör oluşturabilirsiniz. Artık profili oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi yeni bir profil oluşturuldu. Artık buradan isterseniz sağ tıklayıp buradan direkt profilinize ait bir pencere oluşturabilirsiniz. İsterseniz de direkt Safari'yi açtığınızda zaten şu an iki adet, bir kişisel bir de bir kişisel bir de Teknovo adında iki tane profil var. Yine farklı bir profil daha oluşturalım. Hemen yeni bir profilde buradan artıya seçiyoruz ve İş için bir profil oluşturuyorum. Yine yeni bir klasör oluşturmak istiyorum ve profili oluştur diyorum. Yine buradan aynı şekilde bu ismi olsun, sembolü, rengi veya bunun bir klasörünü oluşturduk gibi bu ayarlamaları buradan ayrıyeten yapabiliyorsunuz. Buradan genişletmeleri de ayrıyeten kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Buradan istediğinizde bunu seçip eksiye tıklayarak silebiliyorsunuz. Onu söylemiş olayım. Şöyle sıfırdan kapatalım. Tekrar bir Safari açalım. Şu an direkt Teknovo profili bizi karşıladı. Buradan direkt işe geçebilirim. Yeni bir profil oluşturdum gördüğünüz gibi. Burada güzel olan artık bu profile ait sekmelerinizi kapatmak zorunda kalmayacaksınız. İşi işte, evi evde vesaire, hobilerinizi kendi ayrı profilinizde veya eşiniz, çocuğunuz için ayrı profiller oluşturabilirsiniz. Bu sizin için çok daha avantajlı olacaktır. Şifreleriniz ayrı duracaktır. Birbirine karışmayacaktır. Kullandığınız favori web siteleriniz vesaire favorileriniz tamamen ayrı olacaktır. Kimseninki kimseye veya hiçbir alanda karışıklık olmayacaktır. Bu yönden mükemmel. Dediğim gibi tekrar silmek isterseniz de profilleri yönet kısmından silebilirsiniz.
Farklı bir yeni özellik.
Özellikle macOS Sonoma ile birlikte artık ön izleme uygulaması, yani PDF'leri ve resimleri bize sunan ön izleme uygulaması güncellendi. Yeni özellikler eklendi. Şimdi hemen göstereyim. Örneğin bir PDF örneği açalım. Bu gördüğünüz üzere ön izleme uygulamasıyla açıldı. Onun haricinde buradan denetçiyi gösteri seçerseniz hemen şöyle sağa doğru gidip buradan isterseniz bu PDF'i şifreleyebilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 diye bir şifre ve onu doğruluyorum. Uygula diyorum. Tabi buradan ayarlamalarını yapabilirsiniz. Bu PDF'e herhangi bir şey yazdırma, metin ve grafiklerini kopyalamaya izin verip vermemeyi, yani kopyalamayı bile buradan döndürme, imza ekleme, doldurma gibi şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada şifreyi şu yukarı giriyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu aşağı sahibi, yani Mac kullanıcısının şifresini giriyoruz. Onu hemen düzelteyim. Ve uygula diyoruz. Artık PDF şifrelendi. Şöyle gördüğünüz gibi PDF'in şifreli olduğunu zaten görüyorsunuz. Tıklıyorum. Böyle bir şifre istiyor. Hiçbir şekilde içeriğini göstermiyor. Buradan şifremi giriyorum. Ve gördüğünüz gibi PDF artık görüntüleniyor. Kaldırmak isterseniz de yine i'ye gelip buradan öncelikle kendi Mac sahibi kendi şifresiyle kilidi açacak. Ardından düzen deyip buradan zaten kaldıracak. Uygula dediğinizde artık gördüğünüz üzere şifre kalktı. Yine buradan denetçiyi göster dediğinizde En sağda örneğin buradan bir vurgulama yapıyorsunuz veya herhangi bir şeyler değiştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu en sağda buradaki tüm değiştirilen özellikleri görüyorsunuz. Bunların hepsini bu şekilde buradan kaldırabilirsiniz. Backspace'e tıklayarak tüm değişiklikleri buradan hızla kaldırabilirsiniz. Hani değişiklik yapıp sonra o değişikliği düzeltmek isteyen olursa dediğim gibi buradan denetçiyi göster deyip en sağdaki kalem işaretinden bunları ayarlayabilirsiniz. Bu gibi yeni özellikler ve dediğim gibi otomatik doldurma gibi özellikler geldi. Haricinde buradaki farklı yeni bazı kalem detayları da artık çok daha bu uygulamayı efektif kullanmanızı sağlayacaktır. Mac'te artık daha önce bağlandığınız Wi-Fi şifrelerini hızla bulabileceksiniz tek hamlede. Bunun için sistem ayarlarına girin. Yukarıdan Wi-Fi'yi seçin ve alttan ileri düzeyi seçtiğinizde burada daha önce bağlandığınız tüm Wi-Fi ağlarını görebileceksiniz liste şeklinde. Buradan istediğinizi seçip 3 noktaya seçip parolayı kopyala dediğinizde artık o Wi-Fi'nin şifresine eriştiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer mükemmel özellik ise sistem ayarlarına girin. Buradan soldan geneli seçin ve AirDrop ve Handoff'u seçin. Artık Mac'inizde AirPlay'de bir parola oluşturabiliyorsunuz. Yani Mac'inizden herhangi bir yakındaki Apple aygıtı olsun, işte iPhone, iPad, Mac'inizde bir video ve ses içeriği göndermesini sağlıyor AirPlay. Artık bunun rastgele değil de bir parolayla size ulaşmasını sağlamak isterseniz buradan parola gereksini açın. Artık dilediğiniz parolayı oluşturun. Ardından artık sizin için sizinle bir video veya bir Mac'inizde müzik oynatmak isteyen bir kişi bu parolayı girmesi gerekecek. Rastgele Mac'inizi bunun için kullanamayacak. Bu da çok güzel bir özellik. Sizin için faydalı olacaktır. Kilitli ekrandaki büyük saati kaldırabilirsiniz isterseniz. Bunun için yapmanız gereken sistem ayarlarına girin. Buradan aşağıya inin ve kilit ekranı seçin. Burada en üstte göreceksiniz büyük saati göster var. Bunu buradan isterseniz kilitli ekranda, işte ekran koruyucu ve hem kilitli ekranda veya asla derseniz de artık görmeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi kalktı. Yine bir diğer özellik de Touch ID'de hemen sistem ayarlarından Touch ID ve parolayı seçiyoruz. Burada en üstte gördüğünüz gibi parola kısmı var. Buradan değiştiri seçin. Burada Mac'inize yeni bir parola eklediğinizde veya parolanızı değiştirmek istediğinizde size hemen şuradaki anahtar ikonuna tıkladığınızda size isterseniz otomatik olarak bir parola oluşturabilecek artık. Buradan ister harf ve sayıları, yalnızca sayıları, rastgele ve buradan FIPS 181 uyumlu bir şifrede otomatik olarak oluşturtabilirsiniz Mac'e. Örneğin harfler ve sayılar diyorum. Buradan uzunluğunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada random bir şifre yani parola oluşturuyor ve burada onun güvenliğini gösteriyor. Burada da uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu tamamen Mac'e otomatik oluşturtabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan sadece sayılar şeklinde de oluşturtabilirsiniz. Bu çok da güvenli olmadığını söylüyor 8 karakterli. Peki siz elle girerseniz kendi parolanızı oluşturabilirsiniz. Bunun da ne kadar güvenli olduğunu öğrenebilirsiniz. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i oluşturdum. Gördüğünüz gibi çok çok güvenliği çok az. Ama bunun başına farklı şeyler, aralara noktalar, işte farklı işaretler koyduğunuzda gördüğünüz gibi bunun güvenliğinin arttığını gösteriyor. Siz bir şifre koyuyorsunuz ve bunun ne kadar güvenli olduğunu veya uzunluğuna göre nerede tamamlanacağını vesaire hepsini buradan ayarlatabiliyorsunuz. İster kendiniz isterseniz de otomatik olarak. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Artık yeni bir şifre oluştururken veya şifrenizi değiştirirken sizin için çok faydalı olacaktır. Yine Mac'te ekran paylaşma uygulaması da son derece iyileştirildi ve yenilendi. Hızlıca Spotlight aramasını açıp buraya ekran paylaşma yazarak ekran paylaşma uygulamasını açabilirsiniz. Artık tüm ekran, daha önce ekranını paylaştığınız kişileri burada görebiliyorsunuz. Ayrıyeten yeni bir ekran paylaşımı oluşturmak isterseniz buradaki artıya seçebilirsiniz. İsterseniz de bağlantı deyip yeniyi seçebilirsiniz veya Command N kısa yoluyla da yeni bir bağlantı oluşturabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sunucu adı ve Apple kimliğini girerek bağlan demek. Karşı tarafa istek gidecektir ve kabul ettiği takdirde onun ekranı size yansıyacaktır. Bu şekilde ekranını kontrol edebileceksiniz. Kendi ağınızda olan ve yani aynı yerel ağda olduğunuz ve yakınınızda olan diğer Mac, iPad'leri de buradan görebileceksiniz. Buradan ayrıyeten artı deyip kendinize gruplar vesaire oluşturabilirsiniz. Bağlantı hızı, bağlantı kalitesi, karşıdaki Mac'i kontrol edebilme kalitesi gerçekten iyileştirildi artık. Eskiden çok tıkanmalar oluyordu. Artık bu konuda çok daha gelişmiş bir ekran paylaşma uygulaması var.
macOS Sonoma ile birlikte artık Mac'e hassas içerik uyarısı da geldi. Bunun için sistem ayarlarına girin. Soldan gizlilik ve güvenliği seçin. Biraz aşağıya inin. Ve burada hassas içerik uyarısını göreceksiniz. Kapalı. Bunu buradan açtığınızda artık mesajlarınızda hassas içerik uyarısını kullanabileceksiniz. Yine bir diğer özellik, artık ekran kaydı alırken sesinizi standartın dışında bir de ses izolasyonuyla birlikte ekran kaydı alabileceksiniz. Arka plandaki sesleri, tamamen gürültüleri ve uğultuları kendisi otomatik olarak kesecek ve çok daha net bir sesle ekran kaydı alabileceksiniz.